Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşime aldığımız böyle bir yani dinozor seti falan arkadaşlar. İşte onu tanıtacağız arkadaşlar. Kuzenim de yanımda, beraber tanıtacağız.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben işte kuzeniyim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar harika kafadan olmuş bu. Arkadaşlar şöyle şey arkadaşlar ben en çok şey arkadaşlar bir de size şunu söyleyeyim. Biz bunu 130 liraya aldık. Yerine ne aldığımızı söylemeyeceğim. Reklam olmasın yani. Arkadaşlar biz şimdi aslında bunun bir sorun oluştu. Biz bunu direkt kutu açılışını direkt çekiyorduk. Hiç yani hiç ellemeden direkt aldığımız getirdiğimiz gibi eve çekmeye başladık. Kuzenim yanlışlıkla dokunduğu için o yarıda kaldı. Ondan biz yine video yapmaya başladık. Yani aynısından ama bu sefer kutunun içindekileri dışarı çıkardık. Çünkü açması bayağı zor oldu. 3-4 dakikası ona gitti zaten arkadaşlar videomuzun. Ondan yani biz böyle açıp gösterdik. Hiç yani hiçbir şeyine de bakmadık. Çalışıyor mu çalışmıyor mu yani.
Yemin ederiz ki arkadaşlar.
Direkt açtık. Evet yani.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın arkadaşlar yani.
Tövbe tövbe. Geç arkaya. Arkadaşlar sadece şuna baktık. Arkadaşlar ben buna çok şaşırdım. Biz bunu adi bir şey sanıyorduk yani. Hemen kırılır falan sanıyorduk. Çok sağlammış. Çok sert plastik arkadaşlar. Ben çok şaşırdım. Kuzen ya kardeşime çok istedi diye aldık ama içime yani çok sinmemişti. Şöyle koyalım kardeşim. Kardeşim de yanımda arkadaşlar. İki kuzenim yanımda. Bir de kardeşim, bir de ben. Arkadaşlar bu pilliymiş. Ben çok şaşırdım. Arkasında motorları varmış. Yola koyunca araba kendi kendine gidiyormuş. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkasında pili yeri falan var arkadaşlar. Şimdi çalışmaz. Pili yok %100 arkadaşlar. Ben size ama bunu başka bir videoda gösteririm. Başka bir video çekerken arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar isterseniz şunları kurmaya başlayalım. Arkadaşlar nasıl diyeyim sana? Ay size yani. Bu bayağı bir uzun sürer. İsterseniz biz kuralım. Arkadaşlar kutusunu isterseniz size göstereyim. Sonra ben videoyu durdurayım. Biz bunların hepsini kuralım.
ben şöyle kutusundaki üstündeki şeyleri alayım kuzenim.
Bir dakika. Ver kuzenim onları bir. Ya da avucunu aç sen gösterelim.
Hı.
Arkadaşlar içinden bunları sabitlemek için şöyle şeyler çıktı şu ayaklarını.
Dinozorları.
Evet arkadaşlar çok terli, yani tel takmışlar arkadaşlar. Çok sağlamdı arkadaşlar. Kuzenim az önce onu ter anladı. Tel dedim, ter anladı. Arkadaşlar kutusuna bakalım. Arkadaşlar 54 parça yazıyor.
Ben döndürebilirim.
Sonra 360. Oo arkadaşlar bu 3 metre mi ya? 3 metre 60 santim yazıyor. Çok şaşırdım şu an arkadaşlar. Bana az geldi ama bilmiyorum yani.
Şöyle ben döndüreyim.
Siz burada ne kutuda görüyorsam onu biliyorum ben. Arkadaşlar şöyle yolu var. Bir dakika.
Kuzenim onu bırak istiyorsan.
Işığı açar mısınız? Biriniz. Arkadaşlar karanlık gözüküyor. Şimdi yanar arkadaşlar ışığımız. Ha, şöyle.
Evet arkadaşlar işte şimdi.
Arkadaşlar şöyle içinde parçalar falan işte gösteriyor. Evet arkadaşlar yani şimdi biz bunu isterseniz kurmaya başlayalım arkadaşlar. Kurduktan sonra hemen geliyoruz arkadaşlar. Bay bay, hemen geliyoruz 2 dakikaya. Siz zaten sizin için hızlı da bizim için yani yarım saat falan sürer bu arkadaşlar. Sizin için çok, çok hızlı bir zaman olacak. Pat diye yani arkadaşlar bu.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim arkadaşlar. Bizim için belki 2 saat falan sürdü arkadaşlar yapması. Yani bir kere yani ilk yaptığımız için arkadaşlar şu tam ayakta durmadığı için biz bunu şimdilik yatırdık. Arkadaşlar şöyle göster, dediğimiz gibi arabalar gerçekten de pilliymiş. Bir de yeşil olan daha küçük olduğu için herhalde arkadaşlar arabanın boyutu mu ne? Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Bu daha yavaş. Arkadaşlar bazen yeşil buna bir yetişiyor, böyle poposunu kaktırıyor bunu <laughs> arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar isterseniz açalım şimdi. Öyle gösterelim. Kuzenim sen şöyle tut bak, ya da arkadaşlar öbür videoda iki gibi olur.
ben tutarım, ben tutarım.
Arkadaşlar ben durdurayım.
Hayır, ben tutarım. Kuzenim.
Arkadaşlar ben durdurayım. Şöyle şeyleri de vardı arkadaşlar. Arkadaşlar onların etiketi de vardı da biz yanlış yapıştırırız diye. Biz zaten burası başka bir yer, nasıl diyeyim. Bunu sadece video için yaptık. Yani o kadar uğraştık artık arkadaşlar. Abone olursunuz yani. Like de atarsınız da bize şimdilik like çok gerekmiyor. Abone lazım bize arkadaşlar. Arkadaşlar bunları yani biz başka zaman yapıştıracağız. Arkadaşlar isterseniz ben arabaları çalıştırıp geleyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bay bay. Hemen 2 saniye. Evet arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pilli kendinden motorları var. Arkadaşlar 1,5 voltluk pillerle çalışıyorlar. Büyük pil, kalem pillerden arkadaşlar. Şöyle gidiyor işte, görüyorsunuz. Arkadaşlar bunları size elle ittirmenizi tavsiye etmem. Bu yolda sadece hani ittirmeli arabaları kullanın. Bunu sadece motorları böyle yani çalıştıracağınız zaman çalıştırın. İttirirseniz motorları bozulur arkadaşlar.
Ya şeyleri göstersem, arabaları göster kuzenim.
Arkadaşlar görüyorsunuz araba. Arkadaşlar yeşil çok hızlı. Ben onu yeşili tam burada bıraktım. Öbürkünü tam şuralarda altında bıraktım. Ama yeşilin götünü buldu. Ay arkadaşlar yani demeyelim de. Şeyini buldu işte arkadaşlar. Poposunun yeniden arkasını buldu onun. Görüyorsunuz arkasını buldu. Onu arkadaşlar.
Arkadaşlar videoya like atmayı.
Evet arkadaşlar bir de bir tane daha kız oyuncağı tanıtacağız arkadaşlar. İkisi de aynı zamanda gelir herhalde arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, abone olun, abone.
Abone.